iki bin yirmi üç e, ilk fuarımız İstanbul'daki. Bir moral bozukluğuyla başladık aslına bakarsanız ülkemizde e, yaşanan hadise dolayısıyla, bu büyük felaket dolayısıyla. Ama tabii ki hayat devam ediyor. Hayat devam ettiği gibi ticaret de devam ediyor. İstanbul'da dünyanın ticaret merkezlerinden bir tanesi. E, kuyum sektöründe de Türkiye yani ilk beşte olan dünyanın dev üretici firmalarından bir tanesi. Dolayısıyla e, çalışmaya devam etmek durumundayız. E, bu fuarda e, o mantaliteyle yine hazırlandık, iyi hazırlandık. E, karşılığını da aldık. E, yani açık söyleyeyim, e, Çilek Konsept firması adına söylüyorum. E, bizim beklentilerimizin gerçekten karşılar bir fuar oldu. Üçüncü günündeyiz bugün ama siz de kalabalığı görüyorsunuz. Yurt dışından misafirlerimizde biraz azalma söz konusu. Ama iç piyasada e, beklediğimiz ilgiyi, alakayı gördük diyebilirim. E, Hülya Avşar e, tabii ki e, Türkiye'nin e, önde gelen isimlerinden, e, marka isimlerinden bir tanesi. Bizim de güzel bir partnerliğimiz, ortaklığımız oldu. İşte geçen fuarda da bahsetmiştim. Aynı hızıyla devam ediyor. Çilek Konsept firmasının bilinirliği adına özellikle son tüketicide perakende anlamında büyük katkıları oldu kendisine. E, inşallah olmaya da devam edecektir. Ee, yine biliyorsunuz perakende anlamında da e, atılımlarımız olmuştu. Böyle gelenekselleşmiş Altın Dünyası röportajlarında hep söylüyorum fuarlarda. E, Türkiye'nin Çilek Konsept firması hem imalatçı hem toptancı hem pazarlamacı e, tek firması diyebilirim diyordum. Tabii ki çok değerli firmalarımız var. E, şimdi buna perakendeyi de ekledik. Yani bu dördünü aynı anda yürütmeye çalışıyoruz. İhracat da bunlardan e, beşincisi diyebilirim. E, meşakkatli bir iş ama tam e, motivasyonla devam ediyoruz buna. E, bu yılda yine önümüzdeki aylarda iki mağaza daha açmayı düşünüyoruz. Perakende anlamda da e, ülkemizdeki e, kıymetli değerli lokasyonlarda, A V M'lerde büyümeye devam ediyoruz. Mücevher denince zaten aslına bakarsanız asla e, içinden çıkaramayacağım bir şey de pırlantalı değerli taşlar. E, bu apayrı bir sektör, apayrı bir e, E, saha diyebilirim bunun için. Ama perakende mağazalarla beraber buna da iyi çalıştık. E, yine üretimi e, kendi elimize tutmamız buna faydalı oldu. Yine alımlarımızda, koleksiyonlarımızda ciddi çalışmalar yaptık. Perakende mağazacılığa yönelik yaptık bu çalışmaları. Dolayısıyla o da e, firmam adına söylüyorum, bizi mutlu eden gelişmelerden bir tanesi yani. Bu e, lokomotifin e, peşine pırlantayı da katıyor olmamız e, bizim için çok sevindirici oldu. E, o da güzel gidiyor. E, fuarlara da katılıyoruz yurt dışında yine pırlantalı ürünlerde. Yani şu an e, Çilek Konsept firması adına olumlu her şey. Yani inşallah ülkemiz adına da her manada e, olumlu bir iki bin yirmi üç yılı e, yaşarız diye düşünüyorum. Dünyada uluslararası fuarlara katılıyorsanız, yine İstanbul'da, Antalya'da e, bu organizasyonların içindeyseniz açıkçası e, ihracatı görmezden gelemezsiniz. Yine Türkiye ihracatta da çok çok iyi, çok çok dev bir marka.
Sektör adına da ben gurur duyuyorum ülkemize bu konuda. E, biz de gelen müşterilerimizi e, bu manada geri çevirmeme adına burada da bir ekip kurduk. E, şu an e, gerçekten de biraz daha seçerek davranıyoruz açıkçası. Yani bu ihracat rekabetin içerisine e, girerek değil de bu ürünleri tercih eden müşterilere o aynı kalitede hizmet sunarak e, bunu devam ediyoruz. Yani bu fuarda da açıkça söyleyeyim yani e, beklemediğimiz e, yabancı misafirlerimiz oldu. Bir hazırlık yapmadığımız bölgelerden de geldiler. E, bu, bu bizi sevindiriyor, mutlu ediyor yani ileriye dönükten.